Selamlar arkadaşlar, ben Leylek, yani GRKM. Bugün Fortnite'dayım. Rocket Racing oynayacağım. Çünkü bu oyun modu gerçekten eğlenceli. Burada mağazaya Nissan Ez gelmiş. Ez. Octane var. Octane zaten var. Niye ekstra eklemişler bilmiyorum ama. Oyunumuza girelim. Bu arada gayet zevkli. Yani Forza tarzı oyunlardan zevk alıyorsanız, böyle arcade racing tarzı oyunlardan zevk alıyorsanız Rocket Racing gerçekten güzel yapmışlar. Farklı bir atmosfer. Şöyle bakalım, Lambo var adamda. Güzel arabası olan var mı? En iyi Lambo galiba şu an. O da sarı lacivert yapmış Fenerbahçeli gibi. Tam yeşilde bu arada gaza basarsanız yüzde doksan bir attırabildim bu arada. Girişte hızlı oluyorsunuz ve diğerlerinden öne geçebiliyorsunuz. Gerçi her türlü yakalıyorlar ama hiç sıkıntı yok. Şöyle güzel bir drift atalım. Boost'u vuralım. Duvara yapışalım. Oradan boost alalım. Şuradan uçacağım. Bunun profesyonelleri var. Ben videolarını bayağı bir izledim. Onlar gibi oynamak gerçekten çok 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 eğitim ister. Çünkü neyi nerede ne zaman yapacaklarını biliyorlar. Bizde o yok. Biz öyle rastgele düz yarış girdiğimiz için çok bir şey yapamıyoruz. Ama yine de alt seviyelerde eğlenebiliyorum. Gerçi öğrenmesi zor değil yani, onlar da oyun çıkar çıkmaz öğrenmiş değil. Eğitim yapa yapa öğren öğrene. Rocket League oynayan varsa zaten bu oyunda da biraz elleri alışık olur. En azından psikolojik olarak güzel oynayabilir bu oyunu. Hop, çok geç döndük. Sonlarda biri geçmesin de bize. Aa, üstten gidiyorlar, boost alıyorlar. Biz aşağıda hız kaybediyoruz. Çok mantıklı adamların yaptığı. Şuradan. Hem drift'i de stacklerim. Drift'ten de hız gelir. Hmm. Ne oldu? Son tur. Geçeriz ya son turda. Hız bu adamlar nereden geliyor anlamadım. Beşinci olduk bu arada, çok riskli bir saniye. Adamlar kısa yolları biliyor. Hızlı alamadık. Bu modu kaybetmiş olabiliriz. Yoksa geliyor mu?
Oha. Oo, geçtik. yedinci sırada olduk. <clears throat> Gayet kötüydük bu arada. Hiç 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 iyi değildik. Dereceli skoru da alacağımızı düşünmüyorum. Aa, aldık lan. Bir elde atılır, bir elde atılır. Güzel gidiyor. Videomuz da dört dakikaya gelmiş. Şöyle bir altı dakikaya geçecek şekilde bir şeyler yaparsak güzel olur. Ya güzel gidiyoruz ama map'i bilmediğimiz için bu hız e, boostları alamıyoruz. Onlar biraz kötü oluyor. Bakalım. Boostları alabilsek dediğim gibi en azından birinci olurduk ya. Çok rahat olurduk. üç turda üç boost'u da alamadım yani, öyle hesaplayın. O arkamda şey var. Neydi bu? Yager miydi? Güzel arabalar var. Bakalım. Yine en önde başlattı bu arada. Biz artımız o şu an. <clears throat> Ah be. Gelmedi vallahi. Bekledim bekledim. Ben de bastım. Erken oldu biraz. <clears throat> Şöyle gidelim. Bak bu map güzel. En basit map bu galiba şu an oyundaki. Abi bu kadar hızlı nasıl yapıyorlar anlamadım ya. Vallahi. Güzel gidiyoruz. Arkamızda var. Biri buz basıp yetişebilir şu an. Ha siktir, onu kaçırdık. Tamam, buz bastık. Arayı açtık. Şu buz puanlarını ne kadar hızlı biriktirirseniz o kadar iyi sizin için ya. Biri yakından galiba ses geliyor. Güzel gidiyoruz. Hiç sıkıntı yok. Bu arada oynayacak varsa e, yorumlara ismini yazabilir. Hani bu oyunda profesyonel olan varsa beraber oynarız. Sıkıntı yok. Yanlış bir şey yaptım. Tuşlara alışıyoruz zaten. Şu an üçüncü oyunum falan.
Son turdayız. Hiçbir şey belli olmaz. O yüzden gaza gelmeden böyle devam edelim. Çok güzel drift attık. Boost'a da bastık. Yetişmesinler ki hızlıca win alalım. Tamam, kazandık yani. Birincilikte sonlandırdık videoyu. Güzel oldu. Bakalım büyük ihtimalle Silver kaç atacak? ikiye mi atıyordu? bire mi atıyordu? Ha, Virüs iki atacak yani. Güzeldi. yüzde otuz iki percent da verdi. Lobby'ye dönelim. Ee, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Böyle bir garip garip oyunlarım videosu. Lego Fortnite bu arada istiyorum çekmeyi de. Ama serisini yapar mıyım bilmiyorum. Mouse'a geçeyim. O güzel de bir e, tekerlek verdi. Dediğim gibi izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Like atmayı unutmayın. Dislike de atabilirsiniz. Size kalmış. Teşekkürler. Hoşça kalın.